İskenderun'da elli kursiyere hafızlık belgesi verildi. Hatay'ın İskenderun ilçesinde Cemil Nezahat Güler Yatılı Kuran Kursu hafızlık kursunu başarıyla tamamlayan kursiyerlere belgeleri ve çeşitli hediyeleri takdim edildi.
Hocalarımızın selamlama konuşmaları.
Hicr suresinin dokuzuncu ayetinde.
İskenderun Nihal Atakaş Camii'nde gerçekleştirilen hafızlık ve icazet töreninde konuşan ilçe müftüsü Osman Şekerci, bu güzel günde böyle bir törenin olmasından dolayı çok mutlu olduklarını belirterek emeği geçenleri kutladığını söyledi.
Hafızlarımızın bu güzel günü, bu mutlu günü, bu kutlu günü başta İskenderun'umuza, daha sonra tüm ülkemize, tüm alemi İslam'a hayırlara vesile olsun. Gerçekten bugün çok güzel bir gün. Hele hele böyle uzun bir emekten sonra, uzun bir gayretten, mücadeleden sonra böyle güzel semere almak, bu şekilde Kur'an bülbüllerini yetiştirmek gerçekten büyük bir gurur, büyük bir onur.
İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı ise göreve geldiği günden bu yana müftülüğün ve camilerin tüm ihtiyaçlarını yerine getirmeye çalıştığını hatırlattı.
Bulunmaktan duyduğum memnuniyeti, sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Göreve geldiğim günden bu yana tüm kurumlarımızın tüm ihtiyaçlarını eksiksiz yerine getirmeye çalışıyoruz. Bunlardan biri de ilçe müftülüğü. Sayın ilçe müftümüz başta olmak üzere bugüne kadar camilerimizden gelen tüm talepleri en hızlı, en çabuk gidermek için elimden gelen tüm gayreti gösterdim. Onların ihtiyaçlarını karşılamak için çok büyük gayret ve çaba sarf ediyoruz. Ben başta il müftümüze, ilçe müftümüze, tüm müftülükte görev yapan cami hocalarımızdan tüm personele kadar bu yapmış oldukları güzel faaliyetlerden dolayı şahsım ve İskenderun Belediye Başkanı olarak kendilerine teşekkürlerimi arz ediyorum.
Törende ayrıca, Ayasofya Camii Müezzini Rıdvan Akbaş tarafından Kur'an okundu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا.
تتنزل عليهم الملائكة.
İl Müftüsü Ömer Faruk Bilgili de, Kur'an'ı öğrenmek, öğretmek ve dinlemek Allah'ın kullarına emirlerinden biri olduğunu söyledi.
Gerçekleştirdiler. Zira farz-ı kifaye olan bir ibadettir. Birileri tarafından yapılmadığımız zaman hepimizin sorumlu olacağı bir işi gerçekleştirdiler. Öncelikle onlara hakikaten çok teşekkür borcumuz var. Bu ibadeti, bu farzı kifayeyi güzel bir şekilde ifa ettiler. Toplum adına çok güzel bir işi deruhte ettiler kendileri. Onlardan Allah razı olsun.
Türkiye Mushafları İnceleme Kıraat Kurulu Başkanı Osman Şahin ise, bugün İskenderun'da çok özel ve güzel bir gün yaşadıklarını vurgulayarak, elli hafızımızın icazet ve hafızlık merasimini gerçekleştiriyoruz, dedi.
Güzel bir gün yaşıyoruz. elli tane hafızımızın icazet merasimini icra ediyoruz. Bu ne büyük bir bahtiyarlıktır. Öncelikle bugün icazet merasimleri icra edilen hafız yavrularımızı tebrik ediyorum. Onları yetiştiren hocaları, anne babalarını ve bu müesseselerin ayakta kalmasına vesile olan hayır sahiplerini, emeği geçen herkesi tebrik ediyor. Canı gönülden hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Hafızlık kursunu başarıyla tamamlayan kursiyerlere belgeleri ve çeşitli hediyeleri takdim edildi.